Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Logan Paul hakkında konuşacağız. Kendisine karşı olan ön yargı hakkında biraz konuşacağım. Money in the Bank maçına girdi, neler yapabilir, bunlardan bahsedeceğiz. Genel olarak Logan Paul üzerinde bir video olacak. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi ilk olarak sizi hiç bekletmeden Money in the Bank merdiven maçına girmesine değinelim. 6 kişilik maça 7. olarak eklendi biliyorsunuz. Gerçek güreşçiler o maça girmek için qualifying maçlara çıkıyorlar. Ama Logan Paul yetkililerle konuşup maça girebiliyor. Aldığı tepki tabii ki çok kötü oldu. İşte nasıl girersin o maça, YouTuber'larla güreşmesin falan filan ama oluşturduğunuz bir ön yargı var. Logan bir YouTuber olabilir ama çok iyi güreşiyor. Yani sen bırak şimdi adam YouTuber'mış bilmem neymiş oyuncu. Miz de oyuncuydu o zaman. Oyuncular güreşmesin de yani. Senin bu adamı her şeyiyle sevmene gerek yok ki. Sonuçta sen bir güreş izleyicisisin, bir spor eğlencesi, sports entertainment izleyicisisin. Eğlencene bak, güreşine bak. Bu adam seni eğlendiriyor mu? Bence hepinizi eğlendiriyordur. Kişisel bir münasebetiniz yoksa. Güreşi de kadronun yarısından daha iyi. Bunu çıktığı her maçta zaten kanıtlıyor. Aynı zamanda 28 yaşında, daha çok genç, yani şirketin yüzü olabilecek seviyeye de çıkabilir ileride. Bu YouTuber algısını da kıracağını düşünüyorum eğer bu yolda devam ederse. Zaten 2 yıl kadar galiba sözleşme imzaladı. 2 yıl eğer aktif olarak güreşirse unuturuz biz bu adamın YouTuber olduğunu. Yani YouTube'a video çekeceğini düşünmüyorum. Aynı zamanda her şeyin dışında kesinlikle WWE'nin tanıtılması için de önemli bir karakter olduğunu düşünüyorum. Yani tabii ki WWE çoğu kişi biliyor ve izliyor ama dünyanın her yerinde bilmeyen bir kitle de var ve Logan Paul izliyor adam, tamam mı? Logan Paul seviyor. Bu genç yaştaki insanlar olabilir. Genç yaştakilerin annesi babası olabilir. Sonuçta aynı evde mutlaka yayılacak. Bakayım Logan Paul ne yapıyor deyip WWE'ye rastlayabilirler. Aa, bu neymiş? İşte şu maça gireyim, bu maça gireyim, bir şekilde yayılacak. E, ilgilerini çekerse öğrenmeye başlayacaklar. Bu güzel bir şey. Türkiye'de de aynısı geçerli. Türkiye'de de Logan Paul seven insanlar işte Logan'ın WWE'ye gittiğini öğrenecekler. Aa, işte bu bizim çocukluğumuzun şeyi, bir bakayım diyecekler. Belki tekrardan ilgilerini çekecek. Çok zor bu Türkiye kitlesi için. Çünkü bizim hala anlatamadığımız şey işte hani tamam, bu sonuçta bir kurgudan ibaret ama bunu bilerek de izleyebilirsin yani. Sanki televizyonda izledikleri her şey çok gerçekmiş gibi buna laf ediyorlar. Biraz garip oluyor.
Sonuç olarak demek istediğim, Logan'ın WWE'de olması tanıtım için de doğru bir hamle. Güreş olarak da doğru bir hamle. Eğlence olarak doğru bir hamle. Neyden rahatsız olduğunuzu çözemiyorum açıkçası. Yani büyük ihtimal benim de yaşadığım bir şeyden dolayı. Sevdiğiniz güreşçi Money in the Bank maçındadır. Logan girdi. Logan'dan korkuyorsunuzdur. Başka bir açıklaması yok. Mesela ben neyden rahatsız oluyordum orada? Seth Rollins zaten yıllardır WrestleMania'da maç kaybediyor. Üstüne WrestleMania 40'ta, WrestleMania Hollywood'da Logan Paul'la maça çıkmasına sinirlenmiştim haklı olarak ama Seth Rollins özelinde bir şeydi. Çünkü adamı zaten düzgün kullanmıyorlardı main eventer potasında. Ben ondan rahatsız olmuştum. Yani WrestleMania'da da Logan Paul'la maça çıkma. Zaten 3-4 senedir düzgün kullanılmıyorsun. WrestleMania'da da Logan'la maça çıkma yani. Bu feud şu an olsa rahatsız olmam. Çünkü Seth zaten şu an ana kemer şampiyonu ve biraz düzgün kullanılmaya başladı şampiyon olduğundan dolayı. Profili yükseldi yani Seth'in. Şu an Logan ona meydan okusa keyifli izleyebileceğim bir feud. Orada bir şey vardı tabii. Yani insan aynı zamanda da korkuyordu yani. Bir de Logan'a kaybedersek o zaman ne yapacağız diye. Bir fan olarak korkuyordum. Şu an öyle bir korkum yok. Zaten ana kemer şampiyonu Logan Seth'i yenemez. Bunu bilerek izlerdim eğer şu an böyle bir feud olsa. Şimdi biraz daha geleceğe bakalım. Şimdi önümüzde bir hafta, bir haftanın az kaldı hatta. 6 gün sonra Money in the Bank var. Money in the Bank katılımcılarını hemen size söyleyeyim. LA Knight, Logan Paul, Butch, Santos Escobar, Ricochet, Nakamura, Damian Priest. Böyle bir yedilimiz var. İnsanlar diyor ki yani işte maçta hiç baba isim yok, hiç böyle main eventer isim yok diyorlar. Sizi Elimination Chamber 2023'e götüreyim. Orada da biliyorsunuz Johnny Gargano, Bronson Reed, Montez Ford gibi isimler vardı. Yani Seth Rollins de vardı ama yine de biraz daha hani böyle dönemin değiştiğini gösteren güreşçiler vardı. Money in the Bank'te bunun tam halini gördük. Yani biraz daha hani yeni dönem gibi. Burada da beni kuşkulandıran şey yaş oldu. Yani herkes 39-40 yaşlarında. Genç olan bir tek Butch ve Logan Paul var. Onun dışında 5 güreşçi çok yaşlı. Money in the Bank alacak şeye göre, yaşa göre. Ama hepsi de ihtiyacı var diyebileceğimiz güreşçiler. Yani çıkmak istiyorum deyince Roman'la Seth'le ciddi maçı çıkamayacak güreşçiler. Şimdi diyeceksiniz ki Damian Priest çıktı Raw'da. Ya Raw'daki kemer maçını ciddiye mi alıyorsun? Daha kemer alalı 8 gün olmuş. Öyle bahsetmiyorum. Gerçekten Roman'ın Seth'i devirebilecek bir tarihte, devirebilecek bir işlemeyle Pay-Per-View'da ana kemer şampiyonuyla maça çıkamaz bu isimler. O yüzden de o çantaya ihtiyaçları var. Logan kazanabilir mi? Çantaya dokundu, kazanamaz. Yani çantaya dokunan kazanamıyor. Raw'da gitti adam çantaya dokundu. Bunun en yakın zamanda bir sürü örneği var. Her sene örneği var aslında. Sonuçta her sene biri o çantaya dokunuyor.
Ciddi momentumla gidiyor. Ama kaybediyor. Pro Wrestling Studio'da Onat abinin de dediği gibi bu bir istatistik ve bu büyük ihtimal bozulmayacak. Bunu bozan kim olur bilmiyorum ama Logan Paul olmayacağına eminim. Çünkü LA Knight bu kadar her yerde önde götürüyor. Artık şu an burada LA Knight bütün SmackDown'da bütün güreşçilerle maçı çıksın, kaybetsin. Yine ben Money in the Bank'te kazanır diyeceğim. Çünkü inanılmaz bir destek var ve öyle hissediyorum ya. İddialarda da çok önde götürüyor. Bakalım göreceğiz, LA Knight kazanacak gibi duruyor. Logan Paul'a döndüğümüzde Logan Money in the Bank çantasını kazanamayacak. Az önce de söylediğim gibi. Logan'ın neyi almasını isterime gelirsek ilk başarısının ben Intercontinental ya da United States kemeri olmasını isterim. Hani biriyle takım olup tag team alacağına kendi midcard'ı alsın. Zaten ana kemerlerden bahsetmiyorum bile şu an. Roman Reigns diye bir adam varken. Ha, Roman olmadığında bakarız ama kesinlikle tepeden başlamamalı. Sonra düşer, yazık olur. Midcard'ı alsın abi. Aslında Günther'le çok tatlı bir feud'ları olabilir bu arada. Renkli olur yani. Mesela Günther'in biraz daha ağır. Logan biraz daha şımarık. İkisini izlemek keyifli olabilir. Yani ben Intercontinental'ı almasını isterim. Ve Günther çok önemli bir şampiyon kemer adına. Yani çok uzun süre gitti. Çok da iyi gitti. Dominant gitti. Ve Intercontinental kemeri çok uzun süre sonra Günther'le birlikte pay-per-view'larda korunmaya başladı. Eğer Logan Paul alırsa bu ön yargılı arkadaşlarımız hariç kimsenin gözünün arkada kalacağını düşünmüyorum. Logan'ın da aynı şekilde işleneceğini düşünüyorum. Hani güzel işleneceğini düşünüyorum. O yüzden gözüm asla arkada kalmaz Logan kemeri alırsa. Söyleyeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.